Merhaba arkadaşlar. Bu videoda dönüşüm parametresi nedir, nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Ama elimde veriler olmadığı için sözlü olarak anlatacağım. Şimdi önce şunları anlatayım. Kullanılan sistemler var şimdi Mathcad'de arkadaşlar. ed50 eski dünya 1950 yılında. wgs84 yeni dünya olarak geçiyor. 1984 yılında kullanılıyor. ıtrf96 yeni dünya 1996 yılında kullanılmaya başlanıyor. Şimdi arkadaşlar ıtrf96 ile wgs84 yaklaşık olarak aynıdır. Aralarında 5-6 metrelik falan bir fark oluyor diye biliyorum. Çok fazla değil hani. O yüzden dönüşüm parametresi yoksa onları aynı olarak kabul edebiliyoruz. Hani genelde orman mühendisleri olarak biz aynı kabul ediyoruz. Ki ıtrf96 oluyor genelde koordinatlar ya da ed50. Şimdi arkadaşlar ed50 koordinatları kuzeyde ıtrf, bir dakika şöyle nokta koyayım ben. Bir tabak oluşturalım. Siyah renk olsun. Şu bilasyolarını da açalım ki noktalar gözüksün arkadaşlar. Şöyle bir tane nokta koydum. Tamam dedim. Şöyle noktamız. <clears throat> Bu benim ed50 koordinatım olsun arkadaşlar.
Şöyle tabaka değiştirdim arkadaşlar. Şu köşeyi noktalara kabul ettiği için biraz da gösteriyor. O yüzden şu ok işareti tam anlaşılmadığı için tabaka değiştirdim. Hatta bunu düz bir çizgi halinde yapayım ben. Bir dakika, bunu sileceğim. Şunu çizdikten sonra şu XY'yi açarsak eğer çizgimiz şöyle dümdüz gelir. Bir tane de ok işareti yapalım şöyle. Tamam. Arkadaşlar şu yukarı kısım kuzey. Arkadaşlar ed50 koordinatları ıtrf96 ile aynı koordinat, aynı yerin koordinatı Netcad'e attığınız zaman ed50 186 metre yukarıda kalır. Bu yüzden dönüşüm parametreleri vardır. Bu dönüşüm parametrelerini kullanarak koordinatlarımızı dönüştürüp bize hangisi uygunsa onu kullanıyoruz. Mesela bana ed50 şu noktanın koordinatı lazım. Ama bana ıtrf96 olarak geldi o nokta. Orman mühendisleri, memleket haritaları bizim ed56 derecedir. Bana ed56 derecelik koordinatı lazım. ıtrf96'yı kullanamıyorum. Çünkü benim haritalarım bu projemin altına altlık olarak getireceğim meşcere haritam benim ed56 derecedir. O yüzden dönüşüm yapmam gerekiyor. ıtrf96'dan ED50'ye benim dönüşüm yapacağım. Yoksa ıtrf96 koordinatını girdiğim zaman buraya gelecek. Ama benim haritamda bu nokta aslında burada. O yüzden dönüşüm yapacağız arkadaşlar. ed50 186 metre kuzeyde kalıyor. Bunu açıkladıktan sonra şimdi dönüşümü nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar dönüşümü şimdi ıtrf Koordinatlarını 3 derece. Şimdi bu derece kısımlar da biraz benim ilk zaman kafamı karıştırıyordu. Sonradan üstünde çalıştıkça biraz kafamda oturmaya başladı. 3 derecelik koordinatlar var. 6 derecelik koordinatlar. Aslında hani tam olarak da kafamda oturtamadım ama yani işime yarayacak kadarını biliyorum, öyle söyleyeyim size. Yani bildiğim kadarıyla ben de sizlere anlatmaya çalışacağım ki bu verecek olduğum bilgiler az çok işinizi görür. Sonrasında da sizin de üstüne katarak daha fazla bir bilgiye ulaşmanız gerekiyor, öyle söyleyeyim. ıtrf 96 3 derece. Onu da yazalım arkadaşlar. 3 derecelik koordinat diyelim. Şimdi ıtrf 96 3 derecelik elimdeki bu koordinatı ed50 3 dereceye çevirebilirim ben. ed50 3 dereceye çeviririm. Ama dediğim gibi bizim orman mühendislerinin kullandığı meşcere haritaları ed56 derece olduğu için ıtrf 96'dan ED50'ye dönüştürdüğüm bu 3 derecelik koordinatı sonrasında da 6 dereceye dönüştürmem gerekiyor arkadaşlar. Bu arada baya baya bizim süremiz dolmak üzere. Bunu 2 ya da 3 video şeklinde paylaşacağım. Çünkü bu videoya sığmayacak arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yine burada da 3 derecelik koordinatımız olmuş olacak. Sonrasında da ben bu 3 derecelik koordinatı 6 derecelik koordinata dönüştüreceğim. Onu da birinci adım ıtrf 96 3 derece koordinatım var. ed50 3 derece koordinata çevireceğim. Sonra bunu ed50 3 dereceden ed50 6 dereceye çevireceğim. Ve altına koyacağım. Meşcere haritası altı ile birlikte istediğim işlemi yapabilirim. Şimdi arkadaşlar bu burada kalsın. Bu şekilde devamını diğer videoda anlatayım. Çünkü süre yetmeyecek, yarım olacak bu sefer. Başka sözlü olarak söyleyeceğim bir şey var mı ona hemen bakıyorum. Elimde de şu an Netcad öğrenirken tuttuğum not defterim var. Ondan hani bilgilerimi tazeliyorum. Ben de çünkü gerçekten Netcad kullanmayı uzun süredir kullanmadığım için ben de unutmuşum bayağı.
Şöyle hemen bakıyorum ben. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? İşte ıtrf96 ile wgs84 yaklaşık olarak aynı olduğu için yani aynı adımları izliyoruz zaten dönüşüm yaparken. 5-6 metrelik bir fark var diye biliyorum ama bu bilgi tam net değil. Ondan not almamışım açıkçası. Evet. Arkadaşlar, bu video bu şekilde olsun. Diğer videoda dönüşümümüzü yapalım. ıtrf96'dan ed50'ye dönüşümüzü yapalım diğer videoda. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeyim o zaman.